Merhaba arkadaşlar, paralel kenar test iki ile devam edelim. Birinci sorumuz ne diyor bakalım. Birinci soruda verilenleri öncelikle yazalım. Arkadaşlar önemli olan geometride verilenleri düzgün bir şekilde yazabilmektir. F H dediğimiz şuradaki uzunluk dokuz santim. D C uzunluğu, D C uzunluğu şuradaki uzunluk on altı santim. Ee, burada B C uzunluğu on iki santim olarak verilmiş. Buna göre D E nedir diye soruyor. Şimdi paralel kenarın alanını bulmayı biz biliyoruz. Nedir o alanı bulmak için yapacağımız işlem? Yükseklik çarpı taban. Yani dokuz ile on altıyı çarparsam ben bu paralel kenarın alanını bulabilirim. Aynı zamanda x ile de on ikiyi çarparsam da aynı alanı bulabilirim. O zaman bu aynı alanlar birbirine eşit olmak zorunda. Buradan işlem yaparsak on altıyı dörde böldüğümüzde dört, on ikiyi dörde böldüğümüzde üç. üç ile dokuzu sadeleştirirsem üç, üç kere dörtten x değerimiz burada on iki olarak bulunacak. Zaten bizden istenen yer x değeridir. Hemen devam edelim. Ee, burada D C A açısıyla D C A açısıyla, yani şuradaki açı ile D B A, D B A şuradaki açının toplamı altmış dereceymiş. Arkadaşlar M kuralını görmemiz lazım hemen burada. Bunların ikisinin toplamı altmış ise şuradaki açı da altmış derece olmalıdır. Buna göre alan A B C D soruluyor. Paralel kenarda köşegenler birbirini ortalar demiştik. O zaman burada on çarpı on altı çarpı sinüs altmış. Sinüs altmış değerimiz nedir? Kök üç bölü iki. Ama şu vardı. Köşegenlerinin çarpımının yarısı çarpı aradaki açının sinüs değeriydi. Buradan işlemimizi yaparsak iki kere iki dört, on altıyı dörde böldüm dört. Demek ki değerimiz arkadaşlar kırk kök üç olarak bulunacak. Buradaki şeklin alanını biz kırk kök üç olarak bulabiliriz. Geçelim bir sonraki soruya. Yine aynı mantık, dikkat ederseniz burada bir M kuralımız var. on beş, şurası doksan. O zaman buradaki açı yetmiş beş derece. Buradaki açı da yetmiş beş derece olacak. yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli ise buradaki açımız otuz derece olmalıdır. Paralel kenarın alanı nedir diye soruyor. Arkadaşlar şuradaki uzunluğu biz altı birim olarak biliyorsak, buradan dik indirdiğimizde doksan derece, doksanın gördüğü altı ise otuzun gördüğü şu uzunluk üç birim olarak bulunacak. Buradaki üç yükseklik tabanda dokuz olduğuna göre üç kere dokuzdan yirmi yedi olarak buradaki alanı bulabiliriz. Geçelim bir sonraki soruya arkadaşlar. Devam edelim. Ha, ne diyor? D E C üçgensel bölgesinin alanı nedir diye soruyor. Buradaki şeklin alanını soruyor. Şurası dört birim olarak biliniyor arkadaşlar. Şuradaki uzunluk altı birim. Z kuralından dolayı bu aradaki açı altmış derece. Ben şimdi buradan dikmeyi indirsem bu dikme, bakın burada indirilen şu yükseklik, şuradaki de taban olmak üzere. H çarpı dört bölü iki buradaki şeklin alanını verecek. O zaman benim burayı bulmam gerekiyor.
otuzun gördüğü üç, doksanın gördüğü altı olduğu için otuzun gördüğü üç, altmışın gördüğü de üç kök üç. Yani bizim yüksekliğimiz üç kök üç. Tabanda dört bölü iki üçgenin alanı. O zaman ne oldu? altı kök üç buradaki şeklin alanı olacak arkadaşlar. İstenen yer altı kök üç santimetre karedir. Geçelim sonraki soruya. Önce verilenleri yazalım. F B uzunluğuna A demiş olursam C F uzunluğuna iki A derim. Burada eşitlikler verilmiş. Paralel kenarın alanı doksan altıymış arkadaşlar. Şimdi paralel kenarın köşegenini çizdiğinizi düşünün. Şu şekilde. Ee, hemen şurayı çizelim. Göremedik. Burayı çizdiniz. Bu köşegeni çizdiğinizde kırk sekiz buradaki alan, kırk sekiz de bu taraftaki alan oldu. O zaman bir çizgi daha çizelim. Bir çizgi daha çizelim. Şunu çizdiğim zaman ne göreceğim arkadaşlar? kırk sekiz ise bu tarafın da kırk sekiz olması gerekir. Burası yirmi dört, bu tarafta yirmi dörttür. yirmi dördü bire iki oranında böleceğim. Yani yirmi dördü üç parçaya böleceğim. Bir parçası sekiz olacak, iki parçası burası on altı olacak. Toplam yirmi dört. E o zaman bizden istenen yer sekizlik parçaydı. Cevabımız C şıkkı olur. E B dört. Yani E B'ye K, A E'ye dört K diyeceğim. Buna göre alan A B C'de kırk ise tamamı kırk ise arkadaşlar şu ortadaki üçgenin alanı tüm alanın yarısıydı. Yani yirmi burası. O zaman şu ikisinin toplamı da yirmi. yirmiyi bakın buradaki alan A, buradaki alan dört A. beşe böleceğim. yirmiyi ben beşe bölersem dört olarak bulurum. Nereyi dört olarak buluyorum? Burayı. O zaman burası da on altı olacak. Bizden istenen yer buradaki değerimiz arkadaşlar on altı olarak bulunmuş olur. Geçtik şu şekle. Buradan e, şeklimizi çizersek arkadaşlar buradan devam ettirdim orta nokta olarak. Buradan aynı şekilde devam ettiriyorum orta nokta olarak. Aynı şekilde buradan doğrusal devam ettiriyorum. Buradan da doğrusal devam ettiriyorum. Şekillere bakarsanız hepsi birbirine eşit. Bunlar birbirine eşit olduğu için şu şekilde bunlar birbirine eşit. Yani buranın alanı A, A, A diyerek parçalarsak dört A oldu. Ee, şimdi özdeş paralel kenarlar olduğuna göre burada çift çizgi var, burada çift çizgi var. O zaman burada da mecburen çift çizgi olacak. Yani burası da A olacak. Burası da A, burası da A olacak. Buna göre sarı renk ile boyalı alanın mavi renk ile boyalı olan alana oranı nedir? Mavi iki, üç, üç de burada var altı. Sarı bir, cevabımız bir bölü altı olarak bulunur. Evet sevgili arkadaşlar, A E uzunluğuna K dedik. D E uzunluğuna iki K olarak söyledik. Şimdi B H uzunluğu altı, E C uzunluğu on birim. Şurası on birim. D E C nedir diye soruyor bize. Şunu çizdiğim zaman burada oluşan E C B üçgeninin alanı tüm alanın yarısına eşit. O zaman altı çarpı on bölü iki altmış bölü ikiden otuz. Yani neresi otuz? Burası otuz. Burası otuz. E geriye kalan ikisi de otuz. Bunların ikisinin toplamı otuz. K'ya A kadarlık bir alan geliyorsa iki K'ya iki A kadarlık bir alan gelecek. Bize iki A'lık kısmı lazım. E üç A otuz ise A dediğimiz yer ondur. iki A dediğimiz yer de yirmi olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Geçtik bir sonraki soruya. E, dokuzuncu sorumuz sevgili arkadaşlarım. Şöyle diyor, alan A B C D nedir diye sormuş. Şimdi bir kere açıortay açıortay varsa ortasındaki açı doksan derecedir. Burası doksan derece. Dikten de dik gelmiş Öklit bağıntısı. O zaman h kare eşittir dört çarpı dokuz. H eşittir buradan altı olarak gelir. H yerine altı yazmadan önce şunu görüyorum. Burada açıortay var. Bir kola dikme gelmiş. Diğer kola aynı dikme gelecek. Yani burası altı. H dediğimiz altı olduğu için. Burada açıortay var. Bir kola dikme gelmiş. Diğer kola da dikme gelecek. Burası da altıdır. Burası doksan. Burası doksan olduğuna göre bu mecburen doğrusal gitmek zorunda. Çünkü bu doğrular paraleldi. Onun için doğrusal yüksekliğimiz on iki, tabanımız on sekiz oldu. on çarpı on sekiz yüz seksen, iki tane on sekiz otuz altı, iki yüz on altı olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olur. Evet, geçelim onuncu soruya. Ee, A E uzunluğuna iki K, E B uzunluğuna üç K dedik. C F uzunluğuna A, buradaki B F uzunluğuna iki A diyeceğiz. A B C'de paralel kenarın alanı altmış santimetre kare olduğuna göre altmış ise ortadan böl, otuz otuz olsun. Böldük arkadaşlar, otuz otuz, yani burası otuz, bu taraf otuz. otuzu bire iki oranında böleceksin. Yani ona yirmi oranında bölebilirsin. bire iki. otuzu beşe bölersem bir parçaya altı, iki parçaya on iki, üç parçaya da on sekiz gelecek. on sekiz on ikiyi topladığım zaman da otuz olacak. E bize lazım olan yer burası arkadaşlar. yirmi artı on sekizden otuz sekiz olarak bulunur. Geçelim bir sonraki soruya. A C ve B D köşegenler D E kenar ortaydır. Şekildeki yeşil renk ile boyalı bölgenin alanı yirmi. Yani yeşil dediğimiz şu. Ee, buna göre arkadaşlar ne söylüyor bakalım. D E kenar ortay. Şurası kenar ortaymış. Kenar ortay, kenar ortalar. E şuradan A C de aynı zamanda D B'yi ortaladığı için şunlar birbirine eşit değil midir? O zaman arkadaşlar şu nokta D B C üçgen için ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi ise şunu da çizdiğimizde her biri birbirine eşit olan altı tane alana parçalayacak. Burası üç A ise buradaki parça üç A, buradaki parça da üç A olacak sevgili arkadaşlarım. E, boyalı bölgenin iki dört tane A'nın yirmi olduğunu biliyorsam A dediğimiz değer beştir. A dediğimiz değer beş. Neyi soruyor? Alan A B C'de. üç, üç kere dörtten on iki. on iki çarpı beşten toplam alan değerimiz arkadaşlar altmış olarak bulunur. Yani biz de bunu bu şekilde bulmuş oluyoruz.
Geçtik bir sonraki soruya. K B C F. K B C F yani şuradaki alan on sekiz. Burada bir şey görmem lazım. Bir kere E C B üçgenin alanı tüm alanın yarısıdır. Aynı zamanda burada da orta tabandan dolayı burası A ise buradaki alana üç A diyebilirim. Nereden diyorum? Benzerlik oranı, şunu dikkat ettiyseniz burada bir bölü ikidir benzerlik oranı. Benzerlik oranı bir bölü iki ise benzerlik oranının karesi alanları oranıdır. bir bölü dört. Yani burası A iken buraya üç A kalacak. E burası dört A ise tamamı e, sekiz A'dır arkadaşlar. Bizden istenen yer sekiz A. Biz A'yı bulalım yeter. üç A eşittir on sekiz ise A değerimiz burada altı. sekiz çarpı altıdan da cevabımız kırk sekiz olarak bulunmuş oluyor. Sevgili arkadaşlar, bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.